Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'da da aynı kanal adı altında beni takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan bireysel bakımlarınızı yaptırmak isterseniz aklınızdaki kişiyi ve üzerinizdeki negatifleri ve iş hayatınızdaki gelişmeleri de birebir canlı bakımlarla bakımlarımı yapıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de kolektifimize öncü burcum Koç burcumla, yükseleni Koç burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım koçlar, niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Evet koçlar, gayet net ve duru bir bakım çıkmış. Koçların çoğunda böyle bir arınma, bir durulma, verdiği kararlarda netlik görüyorum. O netliklerden bir tanesi sıkıntının tamamını attığını, artık içinde büyüttüğün korkuların, endişelerinin ya da kaybettiğin bir kayıp da olabilir bu. Maddi bir kayıptan kaynaklı çok üzüldüğün ama bunun gitmesi gerektiğinin ya da olması gerektiğinin farkında olduğun bir arınma ile arınıyorsun sen. Hadi bakalım kendi koç, yükseleni koç burcum. Bak şurada kalbin, kalbinin altında bir tane horozun var. Sana acil bir haber geldi ya da gelecek. Bundan kaynaklı ikilemde kaldığın bir duruma maruz kalacaksın. Ama o ikilemde bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Bu seçimde sana 7 sayısını vermiş. Yani 7 vakte kadar, 7 hafta, 7 gün içerisinde aklınla mantığın arasında kaldığın bir durumda netleşme göreceksin. Bu netleşme de sana şöyle bir durum getirecek. Seni zamana bırakan insan maalesef sen beni zamana bıraktın ama zaman beni sana bırakmadı gibi bir konuşma yapıp yönünü değiştirip başka yöne gittiğini görüyorum. Bunda da çok fazla yıpranıp üzüleceğin bir durum yok. Zamanında çok fırsat verdiğin insan şimdi ne kadar eyvah vah tüh dese de seni kaybettikten sonrasında anlayacak senin değerini ve kıymetini.
Şurada da bir tane köklü bir koç burcumu görüyorum. Koç burcum, bu bir ailede olan bir olumlu gelişme diyelim. Olumlu gelişme şöyle: bir dava sürecin olmuş, maddi bir konuda dava sürecine girmişsin. Burada maddi bir kayıp gerçekleştirsen de gerçekleşmiş olsa da manevi bir kazançla çok büyük bir zafere ulaşacaksın. Burada bir mahkeme duvarı görüyorum. Kalabalık bir muhakeme görüyorum. Bu muhakemede ailen bir tarafa, maddiyet bir tarafa seçim yapman gerektiğinde aileni seçip maddi kaybı göze almış bir koç görüyorum. Koçlar gibi de ailenin arkasında durduğunu da söyleyebilirim. Dediğim gibi tabağın içine de baktığımızda şurada siz de görebilirsiniz. Kocaman bir tane çam ağacı var. Çam ağacı ailedir, berekettir sevgili koçlar. Uzun zamandır murad ettiğin, beklediğin ya da olmasını istediğin bir dönem noktasına giriyorsun. Yalnız burada şöyle üzülecek olan tarafın kan bağın olduğu insanlarla ters düşme durumun olabilir. Bu ters düşme de miras davası olabilir. Mirasından payını aldığın için ailenle bir ters düşme olabilir. Beklemedikleri bir nokta atışı yapmış olabilirsin. Tamam mı? Mantığın devreye girecek zaten koçlar. Genelde mantık devreye girdiğinde kesin ve kesintisiz şartlarını koşar ve zafere de koşar biliyorsunuz sevgili koçlar. Şurada da bir koç görüyorum. Bir ileri bir geri. Tamam mı? Bir ileri bir geri. Ama ileri olduğu noktada yıldız var. Yıldız ve ay var. Yıldız zaferdir. Ay da zaferdir sevgili arkadaşlar. Hayatındaki değişikliklerin sebebi, hayatındaki adım attığın yolun doğru yolda olduğunu ve bunun üstünde de bir kalp var. Bir değişim yaşamışsın. Uzun zamandır hasretini çektiğin ya da yokluğunu çektiğin bir duygu bağınla kavuşma zaferi diyelim. Kavuşma çünkü sen bir erkek koçsun. Bayan koç, pardon, bayan partnerinde karşında duruyor ama olması mümkün olmayan bir ilişkinin zaferini kutlayacaksınız. Birlikte kutlayacaksınız. Dediğim gibi birinizin elinde yıldız var, birinizin elinde ay var. Bu da demektir muradınızın artık gerçekte uzun zamandır yaşadığım bu sıkıntılardan duygusal anlamda zafere ulaştığının beyanı diyebilirim.
Şurada da ayrı bir Koç burcuma 5 sayısını vermiş. 5 sayısı da hayalini kurduğun, bak bir tane burada mülkiyet var. Bir de balık var üstünde. O balık da senin nasibinin, yani alacağın bir mülkiyet, bir araba olabilir, bir ev olabilir. Ama bunu net kazançla değil, bir sorumluluğun altına, yani bir kredi çekebilirsin ya da birinden borç alabilirsin. Bunun biraz endişesini taşıyor olabilirsin. Ama o zafer gerçekten de gerçekleşecek. Almak istediğin o muradına da o mülkiyete de yakın zamanda, yani 5 vermiş, 5 hafta içerisinde, 5 gün 5 hafta diyebilirim. İçerisinde de kavuştuğunu görüyorum. Evet, isminin içinde, soy isminin içinde özellikle S harfi ve Z harfi bulunan sevgili koç, sen bir bayan, çünkü saçların var. Evet. Bak üzerinde kocaman bir tane negatifin var senin. Tamam mı? Bayan bir koçsun sen. Anlamsız bir şekilde kendini bitkin, durgun, yataktan çıkmak istemeyen, sanki böyle bir şey kaybetmiş, psikolojisi bozulmuş gibi hissedebilirsin. Ama normal hayatında kaybettiğin bir şey yok. Gerçekten seni yatağa düşürecek kadar kaybettiğin bir şey yok. Ama şurada ucunun dokunduğu, yani senin zararının dokunduğunu düşündüğü biri tarafından üzerine yapılan negatiften kaynaklı seni psikolojik olarak rahatsızlığa sokmuş bir durumun var. Bu durumdan arınman lazım senin bir an önce, çünkü Z çiziyor ve üçgenin var. Üçgende biliyorsunuz negatifi gösterir. Negatif enerji aldığından kaynaklı şu an neyi eline atsan kuruduğunu düşünebilirsin ya da bir şeyleri yapmak isteyip akşam düşünüp sabah kalkıp bunu yapacağım kesinlikle dediğin şeye sabah kalktığında gücünün ve dermanının olmadığını da söyleyebilirim. Hadi bakalım, dileğini tut.
O sevgili koç, gerçekten böyle o kadar duru, şeffaf, temiz bir dileğin olmuş ki o dileğini tuttuğun noktada şöyle gösterebilirim. Çektiğin bütün sıkıntı sana sıkıntı çektirenlerin karmasını bulacak. Yani onlara gidecek. Çektiğin sıkıntıların bir o kadar fazlasını da onlar takdiri ilahi diyelim çekecekler sevgili koçlar. Şöyle de görebilirsin. Evet. Evet sevgili koçlar. Dediğim gibi umarım faydalı bir bakım olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.